Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Kör olasıca zalim virüs aramıza girse de uzakları yakın, öteleri beri kılmak lazım. Derslerimizin devamı için belli bir süre evlerinize misafir olacağız. Tüm hocalarınız evlerinize misafir olacak bu, bu dönemde. Ee, bizi en iyi şekilde ağırlayacağınızdan da şüphemiz yok. Ee, sizler için böyle bir çalışmayı başlattık. Böyle bir çalışma düzenliyoruz. Gayret ve çaba bizden. Tevfik Allah'tan inşallah. Şimdi e, bu dönemin, ikinci dönemin e, üçüncü ünitesi olan inançla ilgili felsefi yaklaşımlar hakkında m, bu sunumu hazırladık. Size daha öncesinde zaten okullar e, kapanmadan evvel deizm, teizm bunların üzerinde biraz durarak bunları anlatmıştım. E, şimdi gelin genel olarak bunları bir daha üzerinden geçerek e, bu kavramların hepsini üzerinden geçelim ve anlatalım. E, öncelikle teizm e, tekrar anlatmak gerekirse biliyorsunuz teizm Tanrı'nın ve bir yaratıcının varlığını kabul etmekle birlikte o yaratıcının evrene her daim müdahale ettiğini, yani her daim yaratma halinde olduğunu kabul edilen felsefi bir görüştü. Bu görüşe e, sahip olanlara da biz ne diyorduk? Teist diyorduk. E, dediğim gibi bu e, görüşte, bu felsefi düşüncede Tanrı her daim yaratma halindedir. Yani e, şu anda mevcut içinde bulunduğumuz iklim ilkbahar biliyorsunuz. E, kışın şu ağaçlar, gördüğünüz otların hiçbiri yoktu. Bir canlılık yoktu. Her şey sanki ölü bir halde gibiydi. Ancak e, baharın gelmesiyle birlikte e, biliyorsunuz çiçekler açtı. İşte belirli sıcak bölgelerde e, açan çiçeklerin yanında yapraklar da açtı. Her, da, her daim her taraf yeşerdi. Bunlar e, bize neyin göstergesi? Bunlar sürekli bir oluşun, yok oluşun, yani bir sürekli yaratma halinin devam, devamlılığını e, bize ne yapıyor? Gösteriyor. E, onun için de zaten Allahü Teala ayet-i kerimede de halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amele, ölümü ve hayatı imtihan için yaratan odur diyor. Yani ölüm ve hayat sürekli her daim bir yaratma halindedir. Teizmde de bu tamamen vurgulanır. Yani sürekli bir e, müdahale, sürekli bir e, aksiyon vardır. Teizm, monoteizm ve politeizm olarak ikiye ayırıyorduk. Monoteizmde hani e, kimyada da e, sayısal sınıfı öğrenciler için söylemiştim sınıfta. Hani mono, di, tri, tetra, pek e, öyle hani devam eden e, sayma şeylerinden ötürü mono tek demektir. Monoteizmde e, teizmin tek hali, yani tek e, tanrıcılık, tek e, yaratıcıyı kabul eden anlayış. Politeizmde poli çok demek, politeizmde çok tanrı, yani birden fazla tanrıyı kabul eden anlayış. Bu da daha çok e, kimlerde oluyor demiştik. Bu da daha çok hani Yunan tanrıçaları, Yunan e, Grek felsefesinde olan, Grekçe olan şeylerde daha çok görülen bir anlayış.
Şimdi e, teizmi geçtikten sonra deizm. Deizm nedir? Deizm Tanrı'nın varlığını kabul ediyor, bir yaratıcılığı kabul ediyor. Ancak bu yaratıcının yaratma eylemini, fiilini gerçekleştirdikten sonra bir kenara, bir köşeye çekilip hiçbir müdahalede, hiçbir e, aksiyonda bulunmamasına e, söylüyor. Şimdi deizmde e, tamamen biz tabiri caizse yani emekli bir tanrı anlayışı. Yani bir kenara çekilmiş, yapmış ama e, bir kenara çekilmiş, daha sonra başıboş bırakmış diye bir e, anlayışı e, savunuyorlar. Bunlara savunan kimseleri de biz deist diyoruz. Ancak hani biz ayet-i kerimede de özellikle İslam inancında e, hiçbir şeyin e, başıboş bırakılmadığı, hiçbir şekilde başıboş bırakılmayacağı sürekli vurgulanmış. Ancak burada da bir başıboşluk e, var. Yani öncesinde yaratıldı, her şeyi düzeni kurdu, daha sonra bir kenara çekildi. Böyle bir şey yok. E, şu görseli kullandım arkadaşlar. Bunu koymamın sebebi yani bizim İslam inancında e, özellikle son zamanlarda da mevcut, herkesin farkında, herkes e, bunu çok kullanıyor. Bizde her daim bir e, sığınma, isteme e, ve hani e, bir noktada yardım e, dileme içgüdüsü var. Yani bugün görüyorsunuz bilimin çaresiz kaldığı, aşının bulunmadığı veya işte herhangi bir serumunun, herhangi bir hapının, herhangi bir e, aşısının bulunmadığı bir virüs yüzünden herkesin psikolojisi, herkesin e, hayatı alt üst olmuş durumda. Yani burada biz tamamen bir kenara çekilmiş, emekli olan bir tanrı anlayışında bu mevcut değildir. Yani dua edemezsin, emekli bir tanrıdan bir şey isteyemezsin. Ancak biz ne yapıyoruz? Her daim istiyoruz, dua ediyoruz. Allahu Teala da bize ne diyor? Ed'uni festecib lekum. Bana dua edin ki ben de sizin duanıza ne yapayım? İcabet edeyim. Yani emekli bir tanrı anlayışında veya bir kenara çekilmiş bir tanrı anlayışında bu mümkün müdür? Hayır, asla mümkün değildir. Yani burada e, akla dayalı e, olarak, yani bilime dayalı, akla dayalı olarak bir anlayış söz konusu olarak söylüyorlar deistler. Ancak e, bugün haberlerde belki sizler de görmüşsünüzdür. Yani doktorlar ne yapıyorlar? Yoğun bakımda e, müdahale ettiklerini bir arayı bırakmışlar. Bütün koridorlara, bu özellikle İspanya ve Amerika özelinde e, sürekli çıktı birkaç gün e, yazılı ve görsel medyada. Orada koridorda herkes kendi inancı gereği, bakın sadece Müslüman olarak demiyorum. Bu Hristiyan olabilir, Yahudi olabilir veya farklı inanışlar olabilir. Ancak bunlar el açışları, dua edişleri, istedikleri e, farklı dillerde de olsa, farklı şekillerde de olsa, e, dua ediş biçimleri farklı da olsa herkes ne yapıyor? Bir e, yardım bekliyor. Yani bu da emekli bir tanrı anlayışında e, asla mümkün değildir.
Şimdi deizmi de böyle tamamladık. Deizmin ve teizmin farkını söyleyecek olursak, deizmde Tanrı var, yaratıyor ancak bir kenara çekiliyor. Teizmde Tanrı yaratıyor, var ve bu yaratması yani müdahalesi her daim devam ediyor diyebiliriz. Şimdi materyalizm. Materyalizmde biz e, kelime anlamı olarak maddecilik demektir. Bir felsefi düşünce, felsefi inanç olarak materyalizm maddi alemin dışında herhangi bir varlık alemini tanımayan görüştür. Yani e, bugün bizim İslam inancının, özellikle İslam amentüsünün e, ahirete inanmak dediğimiz boyutunu e, tamamen yok saydığı için bu e, karşı çıkılmış bir e, inançtır, düşünce sistemidir. E, burada tamamen maddi alemi, maddiyatı e, ön, önemleyen, önceleyen, görmediği veya işte elle tutamadığı veya e, müşahede edemediği hiçbir şeyi kabul etmeyen bir anlayışın tezahürü bu. Materyalistler evrendeki tüm olayları determinist olarak, yani inceleme ve e, deneyle veya görerek e, ele alırlar. Evrenin amaçlı bir e, bilinçli bir güç tarafından yaratıldığını kabul etmezler. Yani amaçlı ve bilinçli bir güç tarafından bu evren yaratılmadıysa, yani bu e, tamamen akla e, aykırı bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu kadar özellikle yani mikro anlamda insanı incelediğinde veya bir e, bitki incelediğinde veya bir hani belgesellerde çok olur bir hayvanın varlığını, e, yaratılışını veya işte e, üremesini, gelişimini incelediğinde cidden ağzın açık bir şekilde hayran hayran bakarken, yani buradan tutup da evrenin amaçlı ve bilinçli bir güç tarafından yaratıldığını kabul etmezler görüşü biraz insana absürt gelebiliyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de de biz gökleri, yeri ve ikisi arasında bulunanları hak ve hikmete uygun olarak ve belirli bir süre içerisinde yarattık. İnkar edenler ise uyarıldıkları şeylerden yüz çevirmektedirler. Yani e, bütün bu yaratılmış şeylerin hak ve hikmete, yani bir kurala, bir nizama, bir düzene göre yaratıldığını e, söylerken burada bilinçli bir güç tarafından yaratıldığını kabul etmez. Yani alelade oldu, madde bir araya geldi, bütünleşti falan değil. Yani sen en ufak bir e, ateşi e, ortaya çıkarman için bile ne yapman lazım? İki şeyi birbirine temas ettirmen lazım ki ortaya çıksın. Yani bunlar tesadüfün e, tesadüf ürünü olarak veya madde bile olsa e, tesadüfen bir araya gelecek bir durumu e, maalesef yansıtmaz arkadaşlar. Materyalizmde. Pozitivizm. Şimdi pozitivizmde de e, daha çok biz Auguste Comte'un bir e, bu düşüncesidir. Olgulara dayanan ve olguları desteklenen bilginin tek güvenilir ve sağlam bilgi olduğunu savunan anlayış. Pozitivistler de sadece yine aynı şekilde deney ve olgulara dayanır.
Deneyim ve olguların, yani bilimin ötesinde hiçbir şeyi biz, yani daha doğrusu Comte amca kabul etmiyor. Dış dünya yalnızca duyular ve deney yoluyla bilinebilir. Yani herhangi bir e, dini e, öğretinin veya herhangi bir e, metafizik öğretinin sözlerine veya e, hükümlerine göre dış dünyayı biz ne yapamayız, bilemeyiz diyor. Bilinebilir olan sadece gözle görülebilir olandır. Yani gözle göremediğin hiçbir şeyi sen varlığına kabul edemezsin. Hani bu daha çok duygular o zaman yok mu diyeceğiz e, gibisinden burada eleştiriler olmuştur. Yani bir insanın bir sevgisi veya merhameti bağışlaması onların da dışa yansıması olarak sadece gözle görülebilir olduğunu, ancak biz bugün e, çok e, hepimiz vakıfız ki insanlar e, iki yüzlü olabiliyor. İnsanların e, söz ve davranışları birbirini tutamıyor. Senin yüzüne karşı gülen bir insanın gözle görülür anlamda seni sevdiğini, sana muhabbet duyduğunu, seninle iyi ilişkiler içerisinde olduğunu e, anlatmış olsa da ancak içerisinde farklı bir şeyler besleyebilir. Bu da e, gözle görülebilir olanın yanılır olduğunun bir göstergesidir. Auguste Comte bu felsefi akımda adeta bilimi dinin yerine ikame etmektedir. Yani bilimi dinin yerine koyuyor, dini tamamen ortadan kaldırıyor. Ne varsa bilimde var diyordur. Bugün de arkadaşlar tamamen yani günde güncel olayda tamamen üzerinde durabildiğimiz bir şey. Bakın, din inanç meselesidir. Bilim deney ve gözlem yoluyla e, yapılan şeylerdir. Varlık üzerinde, var olan üzerinde, madde üzerinde yapılan şeylerdir. Yani din ile bilimi aslında birbirine çok fazla karıştırmamak gerekir. Yani dinde evet gözle göremediğin, deneyleyemediğin şeyler vardır ki bunlar inanç meselesidir. Bilimde de sadece gözle görülebilir şeyler üzerinde e, hüküm verirsin ve e, bunlar üzerinde e, konuşmalar yapabilirsin. E, ancak bugün e, ikisini birbirine çok karıştırıyorlar ve bugün bilimin e, gördüğünüz gibi çaresiz bir iç, durum içerisinde olduğunu ve insanların biraz daha psikolojik olarak e, dine yatkınlığını, bir dini dine sığındığını bugün e, çok rahat gözlemleyebiliyoruz. Şimdi e, din sosyolojisinde, sosyolojide e, üç hal yasası çok konuşulur e, e, Auguste Comte amcanın. Comte amca üç hal yasası olarak üç mertebeye ayırıyor. Teolojik evre, metafizik evre ve pozitivist evre. Şimdi teolojik evre tamamen din ve dini e, çıkarlara, dini e, öğretilere dayalı evre. Metafizik evre bu teolojik evreden sonra olan evre. Metafizik evrede de bu e, birkaç tane tanrının veya inançların tek tanrı ve tek inanca indirgenip onlar üzerinden devam ettiği evre. Ve en sonunda pozitivist evre tamamen bu teolojik ve metafizik evreyi devre dışı bırakıp bugün sadece deney ve olgulara dayanır dediğimiz şey haline getirdiği evredir. Pozitivist evrede de tamamen bilimi Deneyi, olguyu ve gözlemi esas alan bir anlayış vardır. Ee, bir de şunu söyleyeyim. Bugün hani dindar olanlara, dini hassasiyeti olanlara veya dini e, yaşama gayreti olan insanlara gerici, geri kafalı diyorlar ya, işte onu demelerinin sebebi aslında Auguste Comte'un teolojik evrede kaldığını, yani o kimselerin pozitivist evreye gelmeyip teolojik evrede takılı kaldığını ve sadece din üzerinden hayatını idame ettirdiğini savunmasıdır. Ancak bu gafiller şunu bilmiyor arkadaşlar. Teolojik, metafizik ve pozitivist evrenin sonrasında Auguste Comte amcanın bir sözü daha vardır. Der ki Auguste Comte, insanlar hayatının her noktasında, her anında dinden asla uzak kalamazlar. Onun için ben insanlık dini adında yeni bir din kuruyorum, yeni bir din ihdas ediyorum demiş ve insanlık dini adında bir din kurmuştur arkadaşlar. Yani kendisi bile teolojik evreden uzaklaşamamıştır. Ancak bugün Auguste Comte'u savunan, Auguste Comte'un öğretileri üzerinden eleştiri yapan insanlar bu bilgiden bile gafillerdir diyelim. Ee, burada e, küçük bir e, anekdot daha söyleyeyim. Belki derste de önce söylemişimdir. Ee, çok sevdiğimiz bir hocanın bir sözü vardır. Yani evet der, geri kafalıyız, gericiyiz ama öndekilere dah demek için. Evet, geçelim sekülerizm. Sekülerizm ya da sekülerizm. E, kitabını sekülerizm olarak almış ama sekülerleşme, seküler e, anlamda da kullanıldığı için sekülerizm de aldım, sekülerizm de aldım. Toplumda ahiretten ziyade dünya hayatına odaklanılması, yani bir nevi her şeyin dünyevileştirilmesi anlamında. Sekülerleşme, e, ahireti ve onun aşamalarını düşünceden tamamen çıkarıp sadece dünya. Bak, ne varsa dünyada var. Şurada bütün dinlerin e, işaretleri bunlar. Bütün dinleri yok sayıp sadece dünyavi olana yönlenme. Yani bunların hepsine adam ne yapmış? Engel vurmuş. E, demiş sizin yeriniz yok. Sadece biz dünyayla ilgileneceğiz. Dünyevi olanla ilgileneceğiz. Sekülerizme göre din ve dini değerler tamamen hayatın dışına itilmeli. Hayat sadece bu dünyaya odaklanılarak yaşanmalıdır. Yani e, bunların öğretileri, bunların sözleri, bunların düşünceleriyle değil, sadece dünyada olanlarla e, ilgilenip dünyevi olanlarla ilgilenmemiz lazım diyor. Sekülerizm budur. Sekülerizmle ilgili arkadaşlar e, elimde güzel e, kitaplar var. Bunlarla ilgili sizden e, daha iyi anlatabilmek için almıştım. E, Modern Çağın İnanç Sorunları isimli kitap var. O kitabın içerisinde bir tane makalede de e, Ramazan Altıntaş Hoca'nın Allah'ı Unutmanın Adı e, Dünyevileşme adı altında sekülerizme dair güzel bir e, yazısı var. E, burada da e, ilgilenen arkadaşlar olursa bunları da daha sonra özelden paylaşabilirim. E, zaten birçok böyle makale var, onları aldım. Hepsi e, mevcut. İsteyen olursa atabilirim. Şimdi ben derslerde daha öncesinde de söylemiştim. İslam dininde Rabbena duasında olduğu gibi Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten. Yani hem bu dünyada iyilik ve güzellik var hem ahirette. Yani biz tamamen e, burada da söylediğim gibi İslam tamamen sekülerizmdeki gibi dünyaya yönelmiş bir din değildir. Ancak tam tersi İslam tamamen e, bu Hristiyanlıkta olduğu gibi dünyayı bir kenara bırakıp da sadece ahiret için uğraşan ruhbanlık anlamında bir inancı, ruhbanlık adında bir uygulaması da yoktur. Yani hem dünyada hem ahiretten de ikisinden de nasibini alma vardır. Onun için e, ne sekülerizmi savunur İslam ne de ruhbanlığı savunur. İslam orta yoludur. İfrata ve tefrite düşmeden orta yollu bir şekilde hayatını devam ettirmeyi her daim öğütler. Evet, ateizm. Ee, burada da arkadaşlar teizm anlattık. A biliyorsunuz e, olumsuzluk e, edatı olarak kullanılır şeyde. Olumsuz eki olarak kullanılır e, İngilizce'de. Hani sosyal, asosyal, e, işte e, ondan onun dışında e, ne gibi olabilir? Yani bu tarz e, şeylerde olumsuzlanma anlamında kullandığımız bir kavramdır. Teizmin olumsuz halidir. Teizm neydi? Teizm Tanrı'nın varlığını kabul eder. Tanrı'nın her daim müdahale ettiğini kabul eder. Ateizm ne der? Ateizm Tanrı tanımaz. Ateizmde Tanrı'nın varlığı, Tanrı'nın yaratması kabul edilmez. Evrenin varlığını e, yani bir yaratıcı olarak değil de kendiliğinden olduğunu ve e, Tanrı'nın olmadığını savunan bir felsefi inançtır. Ateistler tabii bu Tanrı tanımamazlığının yanında zaten Tanrı'yı tanımayan bir insan Tanrı'nın peygamberini, meleğini, kutsal kitabını gönderdiği veya vaat ettiği ahireti veya e, düzen olarak koyduğu kaderi gibi tüm şeyleri de ne yapmaz? Kabul etmez. Ateistler yeryüzünde kötülüğün varlığını, Tanrı'nın olmadığına delil göstermişlerdir. Yani kötülük problemi üzerinde ben teodise üzerinde daha fazla duracağım arkadaşlar. İleride anlatacağım bunu özel bir şekilde. Şimdi fazla uzamasın diye burada almıyorum. Ateistler din ve Tanrı'yı reddeder ancak yerine bir alternatif sunmazlar. Yani ateizm tamam bunların hepsini söylüyorsun, hepsini reddediyorsun ama reddetmek her şeyi reddetmek bir sonuç elde etmez. Reddediyorsun, o zaman nasıl oldu? Bunları açıklama noktasında da şu eleman gibi kalıyorlar. Evet. Bu ateizm üzerinde de arkadaşlar dediğim gibi biraz önce şu kitap var. Modern Çağın İnsan, e, İnanç Sorunları. Bunun içerisinde yazılmış güzel makaleler var. Günümüzde deizm, ateizm ve nihilizmi doğuran sebepler. E, deizmi ve ateizmi besleyen önemli faktörler. İbadetsizlik, yani bu faktörün ibadetsizlik olduğunu, ibadet etmediğin takdirde e, ateizme e, ve deizme doğru bir e, yönelim haline gelebileceğinin e, güzel, yani burada çok e, ciddi şekilde e, iyi açıklamışlar arkadaşlar. Yine ateizm ve eleştirisi, bu da e, güzel son zamanlarda yapılmış bir çalışma. E, gayet e, faydalı. Bir de işte Diyanet'in yayınlarından bir tanesi Aydın Topaloğlu Hoca'nın Ateizm Çıkmazı diye güzel bir kitabı daha var. Bunların her birini arkadaşlar e, süre uzaması diye fazla içerisine detaylı giremiyorum ama hepsini inşallah e, günü geldiğinde. Agnostizm, Agnostizm de Türkçemize bilinemezlik olarak girmiş. Felsefi bir inanç olarak Tanrı'nın varlığını bilinemeyeceğini ve kanıtlanamayacağını savunan anlayıştır. Agnostikler Tanrı var mı yok mu? İnsan bunu bilemez diyor. İnsan aciz bir şey. Aciz bir durumda olduğu için de Tanrı'nın varlığını işte var deyip de aha bu delillerle diye gösterecek delili de yok. Yok deyip de işte yokluğunu kanıtlayacak bir şey yoktur. Ortada kalıyor arkadaşlar.
İslam kültüründe bu düşünceyi savunan agnostizlere bilmiyorum anlamında la edri kavramından türetilmiş la edriye, yani e, agnostizler la edriye e, olarak nitelendirilir. Agnostizm biliyorsunuz hani teizm Tanrı'nın varlığını kabul eder, ateizm Tanrı'nın varlığını kabul etmez. Hani bunun ikisinin arasında kalmış agnostizlerde. Yani varlığını ne kabul ediyor ne de reddediyor. Ne teizme kayıyor ne ateizme kayıyor. Bunların ikisinin arasında bir e, yolda kendilerini devam ettiriyorlar. Kur'an'da açıklandığı üzere Allah'ın varlığı açık ve kesindir e, ki bu birçok ayette mevcuttur. Bunda da bir şüphe yoktur. E, yani bu kainatın varlığı Allah'ın varlığına, düzeni, e, nizamı da Allah'ın birliğine işaret eder diye her daim söylüyoruz. E, kitabımız, yüce kitabımız bu konuda çevremizden, varlıklardan, gök cisimlerinden, doğa olaylarından, evrendeki düzenlerden birçok örnek verir. Yani e, Allahü Teala e, diyor ki yani etrafınıza bir bakın. E, o etrafınızda bir düzensizlik, bir bozukluk görebilecek misiniz, görebilecek misiniz diye soruyor. Hatta diyor ki sümmerce'il besara kerrateyni ileykel basaru hasiye ve huve hasir. Sonra diyor tekrar tekrar bakın, ancak e, bir düzensizlik, bir fütursuzluk e, göremedi, göremeden gözünüz size yorgun bir şekilde geri dönecek. Evet, e, bütün bu anlattığımız şeyler arkadaşlar şu e, güzel bir örneklem üzerinde anlatalım. Şimdi Tanrı'nın varlığını kabul edenler deizm ve e, teizm. Bu e, deizm ve teizm Tanrı'nın varlığını kabul eder. Teizmde tamamen Tanrı aktiftir. Deizmde Tanrı yaratmıştır ama daha sonra bir kenara çekilmiş ve e, <clears throat> emekli Tanrı anlayışı vardır. Ateizmde Tanrı yoktur. Agnostisizmde ne vardır ne yoktur. Tam ortasında bir noktadadır diye arkadaşlar. Evet. Dersim bu kadar arkadaşlar. Ee, İnşallah en yakın zamanda canlı canlı sınıflarımızda, okulumuzda, güzel okulumuzda ders işleme imkanımız olur. Ee, gördüğünüz okulumuzun gördüğünüz cephesinde e, sıcaktan ders yapmadı, yapamadığımız, hocam kapıyı açalım ya gerçekten çok sıcak oldu bunaldık e, demenizi bile özledik. Biz e, sıcağa razıyız arkadaşlar. Hani sıcak olsun yeter ki bu bela def olsun, bitsin. E, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Ee, unutmayın, evde sıkılmak, e, solunum sıkıntısı çekmekten veya evde sürekli aynı şeyleri izlemek, e, yoğun bakım odasında tavan izlemekten e, daha iyidir. E,